Yıl olmuş iki bin yirmi dört, hala akıllarda tek bir soru: P U B G Mobile mi daha iyi yoksa New State mi? Biliyorsunuz ki yakın zamanda P U B G Mobile'e yüz yirmi F P S seçeneği gelecek ama New State'in de kendine has özellikleri var. Bugün New State'te de P U B G Mobile'de de eğlenceli bir maç atacağız ve hangisi çok daha iyi göreceğiz. Şöyle klasik ilk lobisini inceleyecek olursak P U B G Mobile'in uzun süredir kullandığı bir lobi tasarımı var dostlar. Modellemesi güzel ya. P U B G Mobile uzun süredir piyasada ve birçok cihaza optimizasyon verdiği için modellemeler artık standart haline gelmiş durumda. Şöyle grafik ayarlarını kontrol edecek olursak akıcı, kare hızı da aşırı plus yani doksan F P S, stili renkli ayarladım. Düzgünleştirmede dört x, iPad Pro M iki on bir inçten oynuyorum, bilginiz olsun agalar. Oyunun en küçük haritalarından biri olan Nus'a da gireceğim dostlar. Çünkü çok videoyu uzatmak istemiyorum. Hemen böyle hızlı bir eğlence, aksiyon yaşayalım. Daha sonra da size zaten New State'i göstermek istiyorum. Şu silahı sıktığımızda verdiği hissiyat, bunlara bakacağız. Bunları değerlendireceğiz. Elimiz sıcak değil, loot bulamadan ölmeyelim. Civardaki küçük köylere, bakın şuradaki gibi küçük köylere, yani çapraz atlamam lazım normalde, onu bile düzgün atlayamadım. Ultra ayarlarda altmış F P S'de oynayabilirdim ama çok buna takılmıyorum ya. Çünkü kim zaten rekabetçi oyunları en yüksek ayarlarda oynamak için uğraşıyor ki? Amacımız en yüksek F P S'i almak her zaman için. Adam var bir tane, bot olabilir. Bot olma ihtimali çok yüksek. Bot olabilir, bilmiyorum. Yorum yapmayacağım. Ayak sesini duydum. Bana doğru falan gelmedi. Ben sadece ayak sesini duydum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bayağı da lootlanmış. Bot değildir gibime geliyor. Silah sesleri bence çok iyi. Mesela bu C O D Mobile var ya, C O D Mobile ile P U B G Mobile de her zaman kıyaslanır. Bence P U B G Mobile'in silah sesleri çok daha iyi dostlar. Şurada çatışıyorlar ama buradan e, bir şey yapabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden baya bir yaklaşacağım. Blood Strike'tan sonra, Warzone Mobile'den sonra P U B G Mobile ekstra yavaş gelmeye başladı.
Marked a location.
Aşağıda da çatışma var ama benim önceliğim şuradaki adamlar. Burada kalmadı. Aşağıya mı geçtiler bunlar? Birini şurada vurdum. Avug'un adam var. Lan adam var. İki kişiler. Şöyle arkalarına dolanmaya çalışıyorum. Arkalarını gördüm onu. Nice ama bunlar bitmedi. Bunlar bitmedi. Bunlar bitmedi.
Tamam tamam tamam.
Can basmam lazım. Sağımda solumda adam var.
Nice, tamam. Beni gördü galiba. Güzel ya, P U B G Mobile özlediğim gibi ya. Hala oynanıyor yani gördüğünüz gibi abi. Adam vurması zevkli. E, grafikler kötü değil. Güzel. Uzun süredir P U B G Mobile oynamayan arkadaşlar, duygularınız depreşti mi be?
Marked a location.
Ve hala bu kadar çok oyuncusunun olması size de normal gelmiyor mu? Çünkü ben her oyuna girdiğimde abi oynanıyor diyorum ya kendi kendime. Yani pay to win bir unsur yok. Arkalamak en sevdiğim şey P U B G Mobile'de. Dünyanın en kötü eğimi, dünyanın en kötü eğimi, farkındayım, farkındayım. Bak bu eğim güzeldi ama jiroskopu toparlayamadım.
Marked a location.
Abi jiroskop çalışmıyor lan.
Marked a location.
Allah Allah, jiroskop bozuldu, çalışmıyor ya.
Aynen, aynen.
Kabul ediyorum, hızlı bir maçtı ama az çok oyunu gördük.
Victory belongs to
Ve neredeyse hiç bot vurmadık. Vurduk mu bilmiyorum. Yani bot değil gibiydi hepsi. Ben gayet sıcak çatışmalara da girdim ve size oyunun az çok dinamiklerini gösterdim.
we are number one.
Aynı şekilde New State'te de küçük bir haritada oynayacağız ve hangisinin en iyi olduğuna karar vereceğiz dostlar. New State'in de lobisinden başlayalım dostlar. Böyle lobi P U B G Mobile'e benziyor, sadece karakter birazcık daha uzakta duruyor. Ve nedense lobide bana P U B G Mobile'in karakter modellemesi daha iyi gibi geliyor dostlar. Bunda sağa sola kaydırma falan yok. Hemen ayarlara bir girerek başlayalım. Grafik ayarlarında dikkatinizi çok önemli bir şeye çekeceğim dostlar. Bakın doksan F P S burada grafik kalitesi ultra'da çalışıyor. Yani P U B G Mobile'de akıcı doksan F P S kullanabiliyordunuz. Yani H D R veya onun bir altında doksan F P S çalıştıramıyordunuz dostlar. Şu yeni gelen harita var. Yeni çağ Jetta. En küçük haritası burasıymış. Karakter seçiyormuşuz lan. Ben bunu unutmuşum New State'te. Oğlum çok güzel karakterler var. Bunların hepsinin kendine ait tabii ki de bir özelliği vardır. Hangi karakteri seçsem ya? Şu çok hoşuma gitti. Bunu seçeyim bari. <laughs> Oy, oy.
Ne oluyor lan?
Bak oyun içine gri-, konuşamadım. Oyun içine girince grafik kaplama kalitesi çok ortaya çıkıyor biliyor musunuz? Bunun yeteneklerinden biri sis atma herhalde. Bak direkt şuraya sis attım. Ve karakter animasyonları falan baya gelişmiş ya. Bak. Bir de yavaş iniyor yere lan. Jet gibi bir şey mi var bunun arkasında? Abi bayağıdır girmiyordum ben New State'e. Yürüyüş animasyonları falan P U B G Mobile'den çok çok daha iyi.
Ne diyorsun lan moruk? Siktir.
Abi kimse beni yanlış anlamasın. Baya iyi. Hop bak yeteneklerinden biri böyle zıplayabiliyorum. Kanka grafik kalitesi şimdiden net bir şekilde söyleyebilirim ki P U B G Mobile'den çok daha iyi. Silah atış dinamiğine ve hissiyatına da tabii ki oyuna girince detaylı bir şekilde bakacağız. Bu küçük haritaya özel bu kahraman seçeneği de oyunu baya renklendirmiş. Merak etmeyin, P U B G Mobile'de kalası değil yani. Erangel'de özellikle çok sağlam etkinlikler düzenleniyor. Özellikle bu etkinliklerin de çok fazla seveni var. Anime etkinliği bile düzenlendi be. Goku'lar mokular oynandı. Abi çok iyi ya. <laughs> Bak şimdi şuraya zıplayacağım. Zıpla. Hop. Abi baya bu oyuna güzel bir dinamik katar ya. Abi bağırıyor karakter atlarken. Sesleri duyuyorsunuz mu?
Oğlum çok hoşuma gitti lan. Abi yay ne? Yay ne? Bana düzgün bir silah ver. Biraz şöyle ilerleyelim bakalım. Bir adam bulalım diyeceğim de yelek yok. Yelek hiç bulamamışım. Ayak sesi var.
Hey, you! Can you take any more? Keep the change.
Abi ben bu jiroskopları nasıl ayarlıyorum ya? Böyle hassasiyet mi olur ya? Hiç kontrol edemiyorum ya. Lan ta kutucuğu diğer tarafa koymuşum. Adam sıkıyor, adam sıkıyor, adam sıkıyor.
He disappears into the fog.
Buraya bir sis bırakalım hemen. Gördüm, gördüm.
Gotcha!
A K'ye de üç x takmazsın be babuş. A K'ye de üç x takmazsın be.
Too easy.
Adam gördüm, adam gördüm. Şöyle bir uzaklaşalım şuradan. Abi ben hassasiyeti baya düşürmüşüm. Ateş ederken kontrol edemiyorum hiçbir şeyi.
Hey, you! Can you take any more?
Nice, nice, nice. Bot mu vuruyorum, gerçek oyuncu mu bilmiyorum abi.
Too easy.
Çok da umurumda değil. Ama silah atış hissiyatı ve dinamikleri e, P U B G Mobile'den çok daha iyi. Yani o Valorant'ta veya Warzone'da adam öldürdükten sonra bir çınlama, çıt pit, o sesler var ya, kalkan kırma sesi falan, bunda çok daha iyi hissettiriyor. Oy oy oy, adam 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 adam. Bir dakika, adam var.
Hey, you! Can you take any more?
Çok güzel. Silah sesleri belki P U B G Mobile'in daha iyi olabilir. En azından beş elli altılar daha mı iyi çıkıyor? Yoksa bu silaha özel bir şey mi anlamadım ama. Oğlum dur lan, dur dur.
Gotcha!
Tabii beş elli altı daha iyi ya. A K'ye güzel bir jiroskop ayarlamak lazım.
Keep the change.
Çok güzel. Ya bir durun lan, bir durun, bir tut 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 tut. Nereden sıkıyor? Bir yerden sprey atıyor ama.
Gotcha!
Oy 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 oy. Öldüm. Öldüm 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 öldüm.
Aynen, aynen.
Ben bunlara gizli gizli yaklaşsam var ya, dünyanın kilini alırmışım ya. Yani dostlar az çok mekanikleri anlayacak kadar kill aldığımızı düşünüyorum. Yani az çok kurşun sıktığımızı düşünüyorum. Şimdi P U B G Mobile her zaman zevkli bir oyun gibi gelmişti ilk oynadığımda. Tamam zevkliydi de yani basit dinamikleri vardı. Basit oyuncuyu da etkinlik seven oyuncuyu da etkileyecek özellikleri bulunuyor P U B G Mobile'in. Yalan yok. Ta ki New State'e girene kadar. P U B G Mobile kötü bir oyun demiyorum ama New State'in bence silah atış hissiyatı çok daha iyi. Yürüyüş animasyonları gerçekten bilgisayardan, yani Steam P U B G oynayan varsa ona çok daha fazla yakın ve silah atış dinamikleri, o zırhı kırma efekti, öldürdükten sonraki efekt ve bu yeni haritadaki karakter kahraman mantığı bence oyunu çok daha yenilikçi ve çok daha güzel hale getiriyor. P U B G Mobile kazandı demek isterdim ama hadi gönlümüzün birincisi olsun. Herkes P U B G Mobile oynuyor diye onu birinci yapalım demek isterdim ama abi ne yapayım yani şimdi siz görüyorsunuz şu kahraman modellemesini falan. Adamlar yeni özellikler getirmek için, yeni şeyler ve modern özellikler getirebilmek için elinden geleni yapmışlar ve New State benim için hem grafiksel anlamda hem de hissiyat anlamında çok daha iyi. Sizin görüşleriniz neler? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.